Buradaki herkes birbirini sevecek demiyorum size. Herkes ben ne diyorsam onu yapacak. Gerekirse Fikret bile İskender'e seninle birlikteyim diyecek. Bizi kadınlarımızdan vurmaya çalışıyorlar. Fikret'le Damla'nın evliliği devam edecek. Leyla Ferhat'la görüşecek. Eğer Mithat'la Ayşe arasında bir ilişki doğarsa yuva kurmalarına müsaade edeceksin.
Beni mi vuracaksın? Kocanı.
Onlara her gün beklemedikleri yerden darbe indireceğim. Aslında sen öldün.
Hudutsuz Sevda yeni bölümüyle Perşembe akşamı NOW'da.